Herkese merhabalar. Bir Otlukbelili olarak sizlere Otlukbeli Savaşı Şehitleri Anıtı önünden Otlukbeli Savaşı'na dair birkaç şey sö- söylemek istiyorum. on bir Ağustos bin dört yüz yetmiş üç tarihinde Osmanlılar ile Akkoyunlular arasında, daha doğrusu Fatih Sultan Mehmet Han'ın ordusu ile e, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan ordusu arasında bir meydan savaşı gerçekleşti. Savaş Fatih Sultan Mehmet'in zaferiyle neticelendi. Hemen akabinde Hasan Padişah başkent Tebriz'e çekildi ve e, o günden itibaren Fatih Sultan Mehmet Han'ın ve Uzun Hasan'ın çocukları ve torunları Anadolu'nun birliğini sağlamak adına Kayalı ve Bayındırlı olmanın da verdiği olgunluk ile ciddi bir mücadele ettiler. Torunları olarak tam beş yüz otuz beş yıl, beş yüz otuz beş yıl sonra, yani on bir Ağustos iki bin sekiz tarihinde şehitlerin anıtı dikildi ve anıt içerisinde hemen şu tarafında Fatih Sultan Mehmet Han'ın, bu tarafında ise e, Uzun Hasan Akkoyunlu Hükümdarı Uzun Hasan'ın silüeti yer almakta. Yolu Erzincan'a düşen, yolu Otlukbeli'ne düşen herkes varsa kesinlikle bu anıtı ziyaret etmesini öneriyorum. Teşekkür ederim.